Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu e, bu dönemlerde Ada Masalı'nda başrolü oynayan Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Navruz imaj değişikliği yaparak yeni dizisi için saçlarını e, Elimi Bırakma dizisindeki gibi uzattı ve şimdi ise Navruz arabada yeni selfiesini Instagram hesabı üzerinden hikaye kısmında takipçileriyle paylaştı. Ben de sizler için Navruz'un yeni görüntülerinden ibaret yeni bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.